Aşkım aşağı gel. Babacığım. Allah Allah. Bu örümcek kız ve örümcek çocuğun sesi değil mi ya? Ne oldu acaba? Beni niye aşağı çağırıyorlar? Geldim örümcek kız. Geldim örümcek çocuk. Ne oldu? Beni niye aşağı çağırıyorsunuz? Aşkım bak. Siren Kafa'nın sevgilisi. Siren kız köyümüze geldi. Evet babacığım. Oha. Bir saniye, bu gerçek olamaz arkadaşlar. Siren kız sen misin? Yani sen Siren Kafa'nın sevgilisi misin şimdi? Siren Kafa'yı mı arıyorsun? Neden geldin buralara?
Siren Kafa'nın yani sevgilimin burada olduğunu duydum. Onu buraya çağırır mısınız? Onunla konuşmak istiyorum.
Tamam tabii ki de çağırırım. Sen örümcek kız Siren Kafa'nın nereye gittiğini biliyor muydun? Aşkım bilmiyorum ama Tarık'a soralım. Tarık iyi bilir. Evet baba, Tarık abiye soralım. Tamam bekleyin. Ben hemen Tarık abinize konuşup geliyorum. Bunlar senin oyuncakların mı Siren kız?
Evet, bunlar benim oyuncaklarım. Bak ne güzel oyuncaklarım var, öyle değil mi?
Evet, çok güzel oyuncaklarım var. Çok tatlılar. <laughs> Neyse. Şimdi Tarık'la konuşacağız arkadaşlar. Tarık, Tarık. Bak kapıyı da açık bırakmışsın. Tarık. He, ne oldu? Gelme. Müsait değilim. Müsait olup olmamam beni ilgilendirmiyor. Geleceğim aşağı. Müsait misin? Müsait değilim, gelme. Ya of Tarık, önemli bir konu bak he. Gelmem gerekiyor. Tamam gel. Tamam geldim. Ne müsait değilmişsin ya. Allah Allah. Ne oldu Tarık? Ne oldu? Ne müsaiti kardeşim? Allah Allah, müsait değilim dedim işte oğlum. Artık müsaitim. Ya <laughs> Tarık benimle dalga mı geçiyorsun? Neyse. Seninle çok önemli bir konuda konuşacağım kardeşim. He, söyle bakalım. Siren Kafa'nın sevgilisi evimize geldi. Ne? Sen ciddi misin? Sana yemin ederim. Gel de bak istersen. Oğlum olamaz lan. Vallahi billahi. Hem de Siren Kafa'yı arıyor. Hatırlıyor musun? Dünkü videoda Siren Kafa buradaydı. Siren Kafa'yı geri çağırabilir miyiz? Çağırabilir miyiz? Tabii ki de çağırabiliriz. Ama yani Siren Kafa'nın sevgilisi niye geldi ki buraya? Bilmiyorum, geldi işte Tarık. Hadi gel konuşalım onunla. Tamam geliyorum kardeşim. Sen çık merdivenlerden, ben arkandan geleceğim. Tamam Tarık, gel bakalım. Bu arada Ferited ailesi, siz de video like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hedefimiz 15.000 like. Bu video 15.000 like gelirse bu tür videonun devamı gelir. Tarık geliyor mu? Geliyorum kardeşim, sen çık. Tamam Tarık. Dediğim gibi arkadaşlar bu tür videonun devamı gelir. Ayrıca kanalımıza abone olarak arkadaşlar 1 milyon kişilik de Ferited ailesine siz de katılabilirsiniz. Kanalıma abone olduktan sonra arkadaşlar lütfen bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Çünkü bildirimleri açtığınız zaman videolarımdan daha hızlı bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Telefonunuza bildirim geliyor ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman bunları yaptıysanız arkadaşlar. Geldim kardeşim. Heh, geldin mi Tarık? He, hadi nerede Siren Kafa'nın sevgilisi? Tamam, şimdi yanına gideceğiz onun. Arkadaşlar dediğimiz gibi lütfen bunları yapın, yapmayı unutmayın. Video like atın ve kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Bak Siren Kafa'nın sevgilisi işte karşımızda. Oha lan, bu Siren Kafa ama bu sevgilisi değil ki.
Ben Siren Kafa'nın sevgilisiyim. Siren Kafa'yı arıyorum. Tarık, sen bilgili bir abiye benziyorsun. Siren Kafa'nın nerede olduğunu bize Gösterir misin lütfen?
Siren Kafa'nın nerede olduğunu gösterebilir miyim? Tabii ki de onu çağırabilirim şimdi. Tarık nasıl çağıracaksın? Nasıl çağıracaksın Tarık abi? Evet, nasıl çağıracaksın Tarık? Telefonla arayacağım. Telefonla mı arayacaksın? <laughs> Niye Siren Kafa'nın telefonu mu var? Var. Tamam Tarık, ara bakalım. Siren Kafa'nın Siren kız. Şimdi Tarık Siren Kafa'yı yani sevgilini telefonla arayacak ve onu buraya çağıracak, tamam mı? Bu süreç içerisinde sakin olmanı istiyorum. Sevgilin buraya illa gelecek, tamam mı? Hiç üzülmene gerek yok.
Tamam ya, onu çok özledim çünkü. Onu bir an önce görmek istiyorum, tamam mı?
Tamam sıkıntı yok. Hadi Tarık ara bakalım, Siren Kafa'yla konuş. Tamamdır kardeşim, hemen arıyorum. Hadi aç telefonumu, aç. Aha açtı. Hey Siren Kafa, nasılsın, iyi misin kardeşim benim?
İyiyim abi, sen nasılsın Tarık?
İyiyim işte, ne olsun ya. Ya kardeş sana bir şey diyeceğim.
Söyle bakalım abicim, söyle.
Ya sen bir iki dakika ormanda mısın şimdi, işin mi var ormanda?
İşim var, ormanda geziyorum da. Ne oldu yine, ne için çağırıyorsun beni?
Ya benim evimin önüne gelsene iki dakika kardeşim ya. Önemli bir husus var da.
Ne hususu, söyle bakalım Tarık.
Ya senin sevgilin var ya, Siren kız.
Evet.
O gelmiş bizim evin önüne. Bir iki dakika gelsene, seninle konuşmak istiyormuş.
Evet, seninle konuşmak istiyorum Siren Kafa. Lütfen evin önüne gel. Tamam geliyorum, tamam, kapat telefonu Tarık.
Tamamdır Siren Kafa. Hadi bakalım gel kardeşim benim. Oh iyi haber. Siren kız, sevgilin geliyor. Siren Kafa burada olacak, tamam mı? Hiç üzülmene gerek yok.
Yaşasın yuppi, çok mutluyum.
<laughs> Hadi bakalım Siren Kafa geliyor arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi Siren Kafa buraya gelecek ve hep birlikte arkadaşlar bakalım nasıl bir şey olacak, çok merak ediyorum valla. <laughs> Bildiğin Siren Kafa ile sevgilisi buluşacaklar, öyle değil mi? Evet, buluşacaklar. Evet buluşacaklar, çok kayıp olacak. Tamamdır o zaman, hadi bakalım Siren Kafa gelsin de bir buluşun bakalım siz.
<laughs> Siren Kafa geldi. Merhaba Siren kız. Aşkım nasılsın, iyi misin? Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Aşkım merhaba. Harbiden görüşmeyeli uzun zaman oldu seninle birlikte. Sen nasılsın? Ben de iyiyim işte. Ormanda geziyordum. Merhaba örümcek kız.
Merhaba.
Merhaba örümcek çocuk.
Merhaba Siren Kafa abi.
Merhaba Tarık.
Merhaba, telefonda görüşmüştük zaten.
Merhaba Ferited.
Merhaba, merhaba Siren Kafa. Siz görüşün bakalım, siz bakalım konuşun aranızda.
Bir tanem, seni o kadar çok özledim ki. Nerelerdeydin, lütfen bana bir şey söyle. Aşkım nerelerdeydin biliyor musun? Ormanlarda geziyordum. Seni var ya kaybettim diye o kadar üzülmüştüm ki. Ama tekrardan buluşmamız çok iyi oldu. Seni ben de çok özlemişim aşkım. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum Siren kız. Mua. Mua. Seni çok seviyorum aşkım, vallahi billahi.
Vay be, buluştular. Evet örümcek kız. Şu an Siren kızla arkadaşlar Siren Kafa birlikte buluştular. Uzun zamandan sonra arkadaşlar ilk defa konuşuyorlar sanırım. Siren kız, Siren kız, ilk defa mı konuşuyorsunuz?
Evet, ilk defa konuşuyoruz vallahi billahi. Şu an çok mutluyum. Teşekkür ederim fakir.
Bir kere aşkımı getirdiğin için buraya.
Önemli değil, ne demek? Örümcek. Efendim babacığım. Artık siren kafalardan korkmuyorsun öyle değil mi? Evet baba. Çünkü bu siren kafalar iyi siren kafalar. Aynen, iyi siren kafalar arkadaşlar. Bu siren kafalar arkadaşlar kötülük yapmayan siren kafalar değil mi Tarık? Evet kardeşim tabii ki de. Bunlar kötülük yapsa ben çağırır mıydım? Bizi yer lan bunlar. <laughs> Ardından arkadaşlar bizi yerlerde. Neyse aralarında konuşsunlar bakalım.
Aşkım şey diyeceğim ya. Söyle bakalım aşkım. Aşkım denize girelim mi? Uzun zamandır denize girmiyorum da. Denize mi? Olur girelim o zaman. Biz denize giriyoruz arkadaşlar. Sizin için bir sıkıntı olur mu?
Yok yok olmaz. Olmaz bir sorun. Yok sorun olmaz. Yok sorun olmaz, girebilirsiniz.
Hadi gel aşkım girelim. Hadi gel bakalım aşkım, beni takip et. Şimdi seninle birlikte denize gireceğiz. Vuhu.
Hadi gelin gelin yanlarına gidelim. Ben de çok merak ettim. Acaba ne yapıyorlar? Evet hadi gidelim yanlarına. Evet gidelim babacığım. Aynen gidelim kardeşim. Baksanıza. İkisi de denize giriyor. Ya bu siren kafalar denize girdiğinde bozulmuyorlar mıydı Tarık? Kardeşim yani siren kafalar normalde teknolojik aletler ama yani denize girdiğinde bunlara bir şey olmuyor. Çünkü bunlar iyi siren kafalar, iyi niyetli olanlar. Evet aşkım, iyi niyetli oldukları için sanırım bir şey olmuyor. Evet babacığım, eğer kötü olsalardı siren kafalar bozuluydu. Aynen arkadaşlar, bozulmuyorlar. Baksanıza denize girmelerine rağmen bozulmuyorlar. Vay be Ferited ailesi. İki aşkı da birleştirdik Tarık, farkında mısın? Evet kardeşim, birbirlerini uzun zamandır arıyorlarmış ormanlarda. Biz birleştirdik kardeşim vallahi billahi. Evet aşkım aynen öyle. Valla bana geldi böyle dedi ki Siren Kafa buralarda mı dedi, ben de ona yardım ettim. Evet örümcek kız, iyi ki yardım etmişsin, baksana. İkisi de birleşti. İkisi de çok mutlular. Siren Kafa, Siren kız, iyi misiniz?
Evet biz çok iyiyiz, çok mutluyuz. Evet ben de çok mutluyum. Çok teşekkürler. Her şey için teşekkür ederiz. Hatta evlenmeyi düşünüyoruz. Evet evleneceğiz.
Ne zaman evleneceksiniz? Evlilik ne zaman? <laughs>
Vallahi bilmiyorum işte, düğünü yapacağız, evleneceğiz değil mi Siren kız? Evet, ilk önce kendimize bir ev yapacağız.
Aa arkadaşlar, Siren kız ve Siren kafaya güzel bir ev yapalım mı böyle arkadaşlar? Böyle güzel bir ev yapalım mı? Aa çok iyi olur. Müthiş fikir. Evet çok iyi fikir. Yapalım mı arkadaşlar buralarda bir yerlerde? Lütfen yap yazın ya da yapma yazın yorumlar kısmına. Yorumlarınızı teker teker kalp bırakacağız. Ayrıca video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmuyorsunuz tabii ki de. Arkadaşlar lütfen yorumlarda yazın. Siren kafa ve Siren kıza böyle çok güzel bir ev yapalım değil mi? Helalinden bir ev yapalım size.
Vallahi çok iyi olur, evleniriz. Evet evleniriz, çok iyi olur.
Olur o zaman. Bir sonraki videoda arkadaşlar siren kafalara, yani siren kafaya ve siren kız arkadaşlar ev hazırlayacağız. Ev yapacağız. Siren kafa, siren kız.
Efendim? Efendim buyurun.
İsteğiniz var mı bizden, ne bileyim yemek falan?
Vallahi ben çok acıktım, bana yemek getirebilirsiniz aslında. Ben de çok acıktım ya, yüzmekten var ya.
Tamam o zaman ne istiyorsunuz? Sen ne seversin siren kız?
Vallahi ben meyve Severim.
Tamam, çok iyi, meyve tabağı getireceğim sana. Siren Kafa sen ne seversin?
Vallahi ben hamburger severim. Bir de sosisli.
Tamam o zaman sana hamburger ve sosisli getireceğim. Tarık, örümcek kız, örümcek siz burada kalın. Ben hemen yemek getirip geliyorum, tamam mı? Tamamdır aşkım. Tamamdır. Tamamdır babacığım. Evde ne yemek var, ne yemek var bakalım. Siren kız meyve tabağı istemiştim. Siren kafada arkadaşlar hamburgerle de sosisli istemiştim. Büyük ihtimalle hamburgeri daha çok seviyordur. Hadi bakalım arkadaşlar, götürelim ya. Vallahi arkadaşlar siren kız ve siren kafa köyümüze taşınsın mı? Çok iyi olur vallahi arkadaşlar. Değil mi örümcek kız? Evet aşkım, çok iyi olur. Değil mi Tarık? Evet vallahi çok iyi olur. Evet çok iyi olur.
Getirdin mi? Elinize sağlık. Vallahi elinize sağlık. Çok teşekkür ederim fakir.
Önemli ne demek? Hamburger senin, meyve tabağı da senin. Al bakalım siren kız. Al bakalım siren kafa.
Çok lezzetli, elinize sağlık. Vallahi çok lezzetli olmuş. Çok teşekkürler fakir.
Önemli değil ne demek? Vallahi örümcek kız eve gitti bak. Evet annem eve gitti. Aa, örümcek kız harbiden eve gitmiş lan, neyse. Biz de yavaştan eve gidelim Tarık, ne diyorsun? Olur baba. Olur kardeşim, eve gidelim yavaştan. Siren kafa, siren kız.
Efendim fakir. Efendim fakir.
Biz yavaştan biraz eve gidelim. Biraz da dinleniriz evde. Daha sonra sizin evin yapımına başlarız, tamam mı? Sizin için uygun olur mu?
Olur elbette, biz de ormana gireceğiz şimdi az sonra. Evet biz de ormana gideriz zaten. Sağ olun. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Her şey için çok teşekkürler. Evet çok teşekkürler.
Önemli değil. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.